Zehracığım, ilk konumuz ne biliyor musun? Canlıların ortak özellikleri.
Tamam.
Canlı deyince aklımıza ne geliyor Zehra?
Canlı deyince yaşayan yani
Önce kendin gelirsin değil mi? Önce sen gelirsin. Başka etrafındakileri bir bak şimdi.
hayvanlar, bitkiler.
Hayvanlar, bitkiler. Evet, başka gözle görülmeyen şeyler de var. Bitki dedik, hayvan dedik.
Evet.
Gözle görülmeyenler bakteriler mesela. Bir de arke bakteriler veya arkeler de diyoruz. Başka? Çoğunluğu tek hücreli olan protistalar, mantarlar. Böyle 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 farklı 6 tane alem var.
Tamam.
Şimdi bu birbiriyle alakasız gibi gözüken şu 6 alemin bu dersimizde ortak özelliklerinden bahsedeceğiz. Birinci ortak özelliğimiz. İster böyle çok ilkel olsun, bakteri gibi, ister çok gelişmiş olsun, hayvan gibi. Hepsi de mutlaka hücreden oluşmuştur. Şu cümlem doğru mu yanlış mı Zehra? Bütün canlılar hücrelerden oluşur.
Doğru. Ya hücreler, hani çoğul kullanırsak hayır.
Mm-mm. Bak ne dedim? Bütün canlılar dedim hücrelerden oluşur. Yok, tek hücreliler de var mesela Zehra.
Ya hücreden evet.
Tek hücreli bak sana bir şey çizeceğim. He, anladım bak tek hücreli bir şey çizdim sana.
Evet, öyle düşündüm ben.
Tek hücreli şeyimiz bakteri.
Tamam.
Bak bunun bir tane hücresi var ama bu da canlı değil mi?
Evet.
Canlı. Demek ki bir şeye canlı diyebilmemiz için bir sürü hücreden oluşması gerekmiyor. O halde ben o yanlış ifadeyi düzeltiyorum. Her canlı hücre veya hücrelerden oluşur.
Tamam.
Bu daha düzgün bir ifade oldu. Şu halde tek hücreli canlılara da hakkını teslim etmiş olduk. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi mesela bu söylediğim şeye göre canlıları hücre sayısına göre bir sınıflandırabiliriz. Hani tek hücreliler veya çok hücreliler diye. Bir de yapılarına göre sınıflandırabiliriz. Bu ne demek hocacığım? Hemen bir göstereyim sana. Şimdi şurada iki tane canlı hücre çeşidini vermiş bize. Şu mesela bu insan hücresi veya hayvan hücresi diyelim. Şu ise bir bakteri hücresi. Prokaryot hücre de diyebiliriz. Mesela biz şundan oluşmuşuz ya, bunun gibi milyarlarca hücre var. Hepsi birden bizi oluşturmuş. Oysa ki şu tek bir canlı, bir bakteri bir tanecik hücreden oluşuyor. Bakteriyi prokaryot da diyebiliriz. Yani bakteri bir prokaryot canlı çeşididir. Şu halde biz canlıları ne yaptık? İki konuda, pardon, bir konuda ikiye ayırmış olduk. Ne dedik? Hücre sayısına göre o halde şurayı bir yazalım. Diyorum ki hücre sayısına göre Canlıları ikiye ayırdık. Söyler misin? Birincisi
Birincisi prokaryot yani tek hücreliler, diğeri ökaryot yani gelişmişler.
tek hücreliler, çok hücreliler. Tek hücrelere örnek bir verelim. Prokaryot dedin, onu yazalım. Ama sadece prokaryot diyemeyiz. Prokaryot dediğim bakteri ve arke.
Hı.
Tamam mı? Ama sadece bunlar tek hücreli değil. Mesela alglerden var.
Hem
Alg, bazı algler diyorum. Mesela bazı mantarlar. Anladın mı?
hı hı.
Veya bazı protistalar. Protista dediğim ne? Mesela birkaç tanesini söyleyeyim. Paramesyum veya öglena veya amip.
Hani
Bunlar da tek hücreli canlılara örnek olarak verilebilir. Şimdi bir de çok hücrelilere örnek verelim.
İnsan,
Çok hücreliler aynen öyle. İnsan diyelim veya hayvan diyelim.
hayvan,
Başka?
bazı mantarlar.
Güzel, bitki dedik. Bazı mantarlar, bazı algler, değil mi?
Hı hı.
Evet, bunlar da çok hücreli canlılar oluyor. Şimdi burada biz hücre sayısına göre canlıları ayırdık. Ama dedim ki illaki en az bir tane hücre vardır her canlıda dedim. Tamam mı?
Tamam.
Şimdi şu tarafta ise hücrenin yapısına göre ayıralım. Bak bu çok önemli. Hücrenin yapısına göre. Burada da ikiye ayırıyoruz. Burada ise diyorum ki birincisi prokaryotlar. Bunlar çok ilkel. Diğeri ise ökaryotlar. Bunlar gelişmiş. Ökaryot. Tamam mı? Şimdi prokaryot nedir? Ökaryot nedir? Bak şimdi ikisini de bir şeklini çizeyim. Şu prokaryot hücremiz olsun. Örneğini hemen yazabiliriz altına aslında. Ne diyebilirim prokaryot olana?
Öglena, amip, alg.
Bakteri diyebiliriz. Bak şurada yazdım zaten.
Hı, doğru.
Prokaryot dedim. Altına örneklerini yazdım. Bakteri ve arke. Zaten başka bir şey yok. İstersen arkeyi de yazalım. Başka prokaryot yok biliyor musun? Yani bir şey prokaryot demişlerse ya bakteridir ya da arkedir. Arke bakteri de denilir bunlara. Şimdi ökaryot olarak da ne çizeyim ne çizeyim?
Hı.
Bir tane hayvan hücresi çizeyim. Yazdım altına da hayvan hücresi. Şimdi bir hücreyi prokaryot mu, ökaryot mu olduğunu nasıl anlarız? Zehracığım, her hücrede muhakkak olması gereken bir şey söylüyorum sana şu anda. Bak şimdi. Şu ne?
DNA mı?
Evet, DNA. DNA'ya istersen kalıtsal materyal diyebilirsin.
Tamam.
İstersen genetik bilgi diyebilirsin. Bu da DNA, o da DNA. Bak her hücrede var, muhakkak var. Bak en ilkeli bakteri arke, onda bile var. Şifresiz canlı yok. Tamam mı?
Tamam.
O halde prokaryot, ökaryotun farkı ne? Farkı şu. Bizde yani hayvan hücrelerinde DNA bir çekirdeğin içerisinde bulunur. Yani bu hani biz biraz daha gelişmişiz ya, özel bir odanın içerisinde bulunuyor.
Hı hı.
Ama bir de şu prokaryota bak. Nerede bulunuyor burada?
Sitoplazmanın içinde.
Sitoplazmanın içerisinde aynen dağınık bulunuyor. Şimdi bunu şuna benzetebiliriz. DNA dediğimiz yönetici molekül ya, kalıtsal materyal ya. Yani bu her şeyi yöneten bir okul müdürü gibi. Şimdi müdürsüz okul olur mu Zehra?
Olmaz.
Olmaz.
Hı hı.
İster bir köy okulu olsun, ister bir şehir okulu olsun, muhakkak bir müdürü vardır. Hücrenin de müdürü DNA. İster ilkel bir hücre olsun, ister gelişmiş bir hücre olsun, muhakkak müdür dediğimiz DNA'ya sahiptir. Ama ve lakin bir köy okulunda nasıl ki bir müdürün odası yoktur. Hani böyle iki göz bir şeydir zaten köy okulları. Onlar öyle okulda gezer. Tıpkı kim gibi? Prokaryotların DNA'sı gibi. Bak bunların özel bir odası yok, müdür odası yok. Oysa ki şehir okullarını düşün, kocaman bir müdür odası vardır. Bizim müdür bu odada bulunur.
Hı.
İşte ökaryot dediğimizde şehir okulu gibi bir şey. Yine müdür var ama müdür odasında bulunuyor.
Tamam.
Tamam mı? O halde şimdi konumla bağlantıyı kuruyorum Zehracığım.
Tamam.
Birincisi, her canlıda hücre var dedik mi? En az bir tane hücre var dedik mi?
Evet.
Dedik. İkincisi, yine canlıların ortak özelliği. Her canlıda muhakkak DNA vardır diyebilir miyiz?
Evet.
Deriz. Peki şunu söyleyebilir miyim? Her hücrede muhakkak çekirdek vardır. Yani DNA muhakkak çekirdeğin içerisindedir diyebilir miyim?
Diyemeyiz.
Diyemeyiz. Prokaryotlar da var. Onlarda çekirdek yoktur. Tamam mı?
Hı hı.
Bu ortak özellik, çekirdeğin varlığı ortak özellik değildir. Peki, devam ediyorum. Her hücrede muhakkak, bak şurası ne? Şu çizdiğim yer veyahut şurasını düşün. Ne bu?
Plazma, hücre içi.
Yok yok. Bak şuradan bahsediyorum.
Ha.
Sınır bölgesi.
Ha. Hücre zarı.
Aynen hücre zarı. Şimdi bu olmazsa ne olur Zehra? Hücre zarı olmazsa?
Hücre dağılır.
Sitoplazma dağılmaz mı?
Evet.
Değil mi? Orayı bir sınır belirleyen o. O halde her hücrenin hücre zarı vardır desem doğru olmaz mı?
Doğru olur.
Herhalde diyeceksin değil mi? Peki şurası ne? Bak henüz anlatmadığım bir konu. Şu şöyle zarın etrafındaki bu çeper veya hücre duvarı. Hücre duvarı bazı canlılarda vardır, bazı canlılarda yoktur. Bunu ortak özellik olarak alamam mesela.
Tamam.
Ama hücre zarı abicim olmazsa olmaz bu. Çünkü içerik dağılır. Anladın mı?
Hı, tamam.
Devam ediyorum. Başka bir ortak özellik daha. Şu neydi DNA'nın etrafında bulunan bir şeyler bir şeyler. Bak şuralar böyle sitoplazma değil mi?
Tamam.
Her hücrede muhakkak sitoplazma vardır. Bu da ortak bir özellik. Şimdi sana bir organel söyleyeceğim. Ortaokulda muhtemelen gördün. Öyle bir organel var ki çok önemli. Bak şuraya da çiziverdim. İki tane birimden oluşuyor bu organel. Ve olmazsa olmaz her hücrede var. Hatta bak senin için bu şeyi de yaptım hemen. Prokaryota da yaptım. İpucu veriyorum, bu protein sentezler.
Protein
Nedir, nedir, nedir bu organel?
ribozom.
Süpersin vallahi sen. Yazıyorum şuraya ribozom. Şu organelimizin ismi ribozommuş. Ribozom protein sentezleyen bir organel ve her hücre muhakkak proteini sentezler. Çünkü protein yapıya katılıyor. Yapıya katılmazsa eğer zaten yapı olmaz, canlılık olmaz. Onu kim yapıyormuş? Malzemeyi kim çıkarıyormuş? Ribozom. O halde ribozom. Bak prokaryotlarda başka hiçbir organel yok. Ökaryotları sayacağım ben sana diyeceğim mitokondrisi var, kloroplastı var. Ondan sonra sen söyle başka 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 endoplazmik retikulum, Golgi, bunların hepsini işleyeceğiz.
Endoplazm.
Bunların hepsi var ama prokaryot için diyeceğim ki abicim sadece ribozom organeli var. Başka hiçbir şey yok diyeceğim. Anlaşıldı mı?
Tamam. O zaman şey diyebilir miyiz hocam? İçinde ribozom, özür dilerim. İçinde ribozom bulun... Bu kısmı editleyeyim de şey söyleyecektim. İçinde ribozom bulunması bütün hücrelerin ortak özelliğidir.
Aynen öyle. Çok güzel bir cümle kurdun.
Cümleyi kuramadım.
Evet, şimdi de canlıların ortak özelliğinden başka bir konu beslenme. Her canlı muhakkak beslenir. Niye besleniyor her canlı? Niye yemek bu kadar önemli? Açlığa dayanamadıkları için mi? Değil. Çünkü yedikleri yemekle enerji elde ediyorlar. Bu enerjiyi de canlılık faaliyetleri için kullanıyorlar veya metabolik aktivite için kullanıyorlar. Tamam mı? Metabolik aktivite olmazsa zaten canlılık olmaz. Şimdi her canlı beslenir dediğimde bir şaşırıyorsun değil mi? Hocam ya ben biliyorum bitkiler mesela beslenmiyor. Değil mi? Hiç yemek yiyen bir bitki gördün mü?
Onlar da besleniyor. Ama onlar bizim gibi dışarıdan almıyorlar. Kendi yemeklerini kendi içlerinde yapıyorlar. Nasıl oluyor bu? Mesela ben ya bitki yerim, maydanozumu yerim, dışarıdan almış olurum. Veyahut eti yerim, dışarıdan almış olurum. Ama bir bitki böyle yapmıyor. Bitki dışarıdan almıyor. Dışarıdan tek aldığı şey karbondioksit. Bak bitkinin yaptığı şu. Karbondioksit alıyor yapraklarıyla. Akabinde kökleriyle suyu alıyor. Hop, sonracığıma nananam, güneş ışığı, enerjiyi güneşten alıyor. Yapıyor sana bir besin. Anladın mı?
Hı hı.
Besin yapıyor. Ha, bunun yanı sıra bir de oksijen oluşturuyor. Bunu da bize veriyor. Mesela bir bitki besinini böyle yapıyor. Biz nasıl yapıyoruz? Vallahi ben alırım direkt bu bitkiyi yerim, ağzıma atarım yerim, besinimi ben öyle elde ederim. Ama her halükarda bitki de ben de besini almış oluyoruz.
Yani.
Anladın mı Zehra?
Hı hı.
Şimdi şu cümlem doğru mu yanlış mı? Her canlı muhakkak beslenir. Doğru mu?
Doğru.
Doğru. Peki her canlı neden beslenir? Bir de onu anlamış mıyız? Onu bir sorayım. Her canlı neden besleniyor?
Metabolik faaliyetlerini devam ettirip koyabilir.
Evet, metabolik faaliyet için enerji lazım. Bu enerjiyi de nereden alıyoruz? Besinlerin içerisindeki o kimyasal bağlardan alıyoruz. Şimdi şu halde beslenmeye göre canlıları ikiye ayırıyoruz. Birincisi, şöyle bir başlık atayım önce. Beslenmeye göre canlılar. İkiye ayırdım. Birincisi diyorum ki, hocam bu ne diyeceksin şimdi? Ototrof canlılar, ototrof beslenen canlılar. İkincisi heterotrof beslenen canlılar. Heterotrof canlılar kısaca. Şimdi ototrof nedir, heterotrof nedir? Ototrof canlı kendi besinini kendisi yapan demektir.
Tabii ki.
Bak sana bir ipucu vereyim. İpucum şu. Kendi besinini otomatik olarak kendisi yapıyor. Örneğini hemen yazıyorum altına. Bitki. Anladın mı? Nasıl yapıyor peki bunu? Bak az evvel yazdım ya, bak tekrar yazıyorum. Karbondioksitle suyu birleştiriyor. Besinini yapıyor. Bir de oksijen oluşturuyor. Bak nasıl yaptı bunu? Güneş enerjisiyle yaptı. Onu da yazayım. Fotosentez dediğimiz olay buna örnektir. Şimdi sadece bitkiler midir ototrof olanlar? Hayır. Başka canlılar da var. Mesela. Öglena. Öglena da fotosentez yapabilir bazen, biliyor musun?
Hmm.
Başka? Evet. Başka fotosentez yapan.
Hatta tahmin ettiğinden şu ormanlardan daha çok fotosentez yapan bir şey daha var. Alg, denizlerde bulunan şu yosunlar var ya, algler. Protista grubundandır bu. Başka? Şimdi inanmayacaksın, bir de bazı diye yazıyorum. Bazı bakteriler de yapar fotosentezi. Bazı bakteriler. Ama şimdi olay sadece fotosentez midir? Yani ototrof denince aklımıza sadece fotosentez olayı mı gelir? Hayır. Bak bunu söylersek hata etmiş oluruz. Bir de ne var biliyor musun? Kemosentez. O halde şuraya yazayım çeşidi olarak. Birincisi fotosentez. İkinci çeşidini de yazıyorum. İki, kemosentez. Hocacığım bu ne? Bu da bir besin üretme şekli ama ve lakin fotosentezde güneş enerjisi kullanılıyor. Işık kullanılıyor. Bak foto derken zaten foto ışık demektir. Tamam mı? Bunu bitki mesela fotosentez yaparken güneş enerjisini kullanarak besinini yapıyor. Ama ikinci bir çeşidi olan kemosentezde de bak kemo, kimyasal enerji kullanılıyor. Bu kemosentezi kimler yapar biliyor musun? Onu da yazıyorum. Yine bazı diyeceğim. Bazı bakteriler. Mesela buna farklı hiçbir şey yazmayacağım. Bir canlı kemosentez yapıyorsa muhakkak bakteridir. Kemosentezi yapan başka canlı yok. Bakteri. Şimdi özetliyorum. Beslenme iki çeşittir. Ya ototrof beslenir bir canlı ya da heterotrof beslenir bir canlı. Eğer fotoototroftan bahsediyorsak, yani fotosentez yapan bir canlıdan bahsediyorsak aklımıza hangi canlılar gelir? Bitki, öglena, alg, bazı bakteriler gelir.
Bitkiler.
Tamam mı?
Tamam.
Yok, eğer kemosentezden bahsediyorsak, çünkü bu da nihayetinde bir ototrofluk çeşididir. O zaman aklımıza hangi canlı gelir? Sadece bazı bakteriler gelir. Hatta bunlara ne diyoruz biliyor musun? Kemosentetik bakteri diyoruz. Bunları ilerleyen derslerde göreceğiz. Şimdi sıra geldi şu gruba. Biz hangi gruptanız sence? Ototrofta mıyız, heterotrofta mıyız?
Heterotroftayız tabii ki.
Aynen öyle. Biz heterotroftanız. O halde şuraya yazıyorum. Örnek olarak ne diyorum? 1. İnsanlar, hayvanlar. İkisi aynı grupta ama ben insanlara ayrıyeten söylemek istiyorum. İnsanlar, hayvanlar heterotrof. Bunlar fotosentez yapmıyor, kemosentez yapmıyor. Bunlar yani biz dışarıdan besleniyoruz. Hazırcıyız biz, hazırcı. Bak sana ipucu vereyim. Hazırcının H'si, heterotrofun H'si. Tamam mı?
Hı.
Hazırcı. Okey mi?
Tamam.
Biz besinimizi dışarıdan alıyoruz. Yani ya bitki yiyoruz ya hayvan yiyoruz. Bu şekilde dışarıdan alıyoruz. Şimdi diyeceksin ki ya hocam ya şimdi siz az evvel dediniz ki bitki işte yapraklarıyla karbondioksit alıyor, kökleriyle su alıyor. Aha da hocam bu da birleştiriyor, bilmem besin yapıyor. Bu da dışarıdan alıyor. Böyle düşünmez mi insan? Bak karbondioksit dışarıdan aldı.
Evet.
Suyu dışarıdan aldı. O zaman bu da ototrof değil. Bizim besin diye bahsettiğimiz şey nedir biliyor musun? Besin dediğimiz karbondioksit ve su değildir. Bunlar inorganiktir. İnorganik şeyler enerji vermez. Besinden kastımız karbonhidrattır, yağdır, proteindir.
Hmm.
Yani bak kabaca şöyle yazıyorum. Organik, bileşik. Besin dediğimiz budur. Oysa ki şu ne? İnorganiktir. Şu ne? İnorganiktir. İnorganik karın doyurmaz. Anladın mı? Karnı doyuran neymiş? Organikmiş.
Organikler.
Besin dediğim zaman anla ki organikten bahsediyorum.
Tamam.
Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı.
Tamam. O halde bitkiler için şöyle bir cümle kursam beni anlar mısın Zehra? Bitkiler inorganik bileşikleri alıp organiğe çevirirler.
Evet.
Yani fotosentez dediğimiz olay inorganiği güneş enerjisiyle organiğe çevirmektir. Oldu mu?
Oldu.
Anlaşıldı mı sence?
Evet.
Anlaşıldı. Şimdi sana ezber bozacak bir şey söyleyeyim mi?
Olur.
Bazı canlılar tanıyorum ben. Bunlar hem heterotrof hem de ototrof. Neyi biliyor musun?
Şey,
İnanmayacaksın. Bak. Söyle.
et yiyen bitkiler var.
Evet, aynen öyle. Yazıyorum şuraya. Etçil bitki. Sinek kapan bitkisi. Duydun sen bunu.
Evet.
Sinek kapan bitkisi ne yapıyor biliyor musun? Bildiğin bitki. Şöyle bir bitki düşün. Şöyle, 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 şöyle. Yaprakları var böyle. Bu bildiğin fotosentezini yapıyor. Bak bitki dersin. Tamam, güneş enerjisini güzelce kullanıyor. İnorganiği organiğe çeviriyor vesaire. Ama bu azot ihtiyacını karşılamak için aynı zamanda bazen böcek de yiyor. Bak şuradan bir sinek mesela uçuyor. Şu yaprakların arasına konuyor. Şak diye kapatıyor şu yapraklarını. Ondan sonra bu böceği de bir güzel yiyor. Bak hem bizim gibi hazırcı hem de bitki gibi fotosentez yapıyor. Dolayısıyla bazı canlılar, çok azdır bunlar, hem ototroftur hem heterotroftur. Mesela şuraya yazdıklarımdan öglena da öyle biliyor musun? Öglena bazen fotosentez yapar ki bak onun altına yazdım örnek olarak. Ha bazen de böyle ışık mışık bulamayınca ay karnım acıktı der. Tıpkı bir bitki gibi fotosentez yapar.
Şimdi sorularda eğer bu ayrıntıya girilmemişse sen canlıları direkt ototrof veya heterotrof diye ikiye ayırabilirsin. Sorunun ayrıntısına göre durum değerlendirmesi yapacaksın.
Tamam.
Evet, burası bitti Zehracığım. Üçüncü ortak özelliğimiz neymiş? Solunum ve ATP üretimi. Aslında biraz önce ben bu konuya değindim. Dedim ki neden besleniyor bu canlılar?
Hı hı.
Çünkü bu canlılara metabolik faaliyetleri için ne lazım?
Evet.
ATP lazım. ATP önce bir yerden kazanacaklar ki canlılıklarını idame etsinler. Tıpkı şey gibi bu. Biz neden çalışırız da para kazanırız?
Yapalım yani.
Parayı harcamak için değil mi? Parayı harcamak için para kazanırız. İşte bu canlıda bak şimdi iki tane olay zinciri. Birincisi ve ikincisi. Canlı ilk önce besin yiyor. Besin, hatta bunu bitki olarak düşünelim. Besinini yapalım mı? Hadi yapalım bak. Bitki karnını böyle doyuruyor. Karbondioksitini, özür dilerim, suyunu aldı. Bir güzel organik besin, bak artık teknik konuşuyorum. Organik besin yaptı. Artı oksijen. Şimdi besinini yedi mi? Yani karnını doyurdu. Şimdi ne yapacak? Bu organik besini, bak organik besini solunumla parçalayacak. Bak solunum dediğimiz ne? Mesela oksijenli solunum olsun. Bunu oksijenle paramparça yapacak ve ne elde edecek biliyor musun? Karbondioksit artı su artı işte en önemli şeyi buraya yazıyorum. ATP. Her şey aslında bunun içinde. Şu ATP içinde. Yani adam aslında niye biraz önce karnını doyurdu biliyor musun? Doyurdu ki organik besinle solunum dediğimiz şu olayla parçalasın ki ATP elde etsin ki bunu yaşamsal faaliyetlerinde kullansın. Sonra alıyor bunun üçüncü adımı işte ATP'ye atıyorum işte koşarken kullanıyor, düşünürken kullanıyor, bilmem ne yapar. Yani canlılık için nerede gerekiyorsa orada kullanıyor. Anladın mı? Biz meğersem neden yemek yiyormuşuz? Karnımız acıktığı için değil.
Enerji
Meğersem solunum yapalım da ATP oluşturalım da o ATP'yi kullanalım diye aslında besleniyormuşuz. Şu halde aslında iki tane şey çıktı. Bak, canlıların ortak özelliği. Şuraya başlık olarak ne dedik? Solunum dedik ya. Şimdi her canlı solunumunu böyle yapacak. O halde bu bir ortak özellik. Her canlı ATP'sini de oluşturmak zorundadır desem bu da başka bir ortak özellik olmaz mı?
olur.
Olur, bence de olur. Şimdi şu halde sana yanlış bir cümle kuracağım. Bak şimdi bakayım yanlışını görecek misin? Her canlı oksijenli solunum yapar. Doğru mu?
Doğru değil mi?
Aa, değil. Neden? Çünkü bazı canlılar var oksijensiz solunum yapıyor.
Aa.
Bazı bakteriler mesela. Evet. O yüzden cümlemi düzeltiyorum. Her canlı solunum yapar.
Hı.
Neden? Çünkü bazıları oksijenle yapar, bazıları oksijensiz. Oksijenli veya oksijensiz fark etmez. İlla ki ATP üretir ama oksijen kullanımı şart değildir.
Okey mi?
Tamam.
Şimdi o halde solunumu ikiye ayırıyoruz. Oksijenli solunum diyoruz. Diğeri de oksijensiz solunum diyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Oksijensiz solunumu şimdilik fermantasyon da diyebilirsin. Oksijensiz solunuma. Fermantasyonun iki tane çeşidi var. Dur bakalım, önce şu ekranımızı bir temizleyelim. Evet, solunum iki çeşittir dedim. Birincisi, ikincisi. Oksijenli solunum, diğeri ise oksijensiz solunum. Tamam mı? Oksijenli solunumu biliyoruz. Az evvel gösterdim. Şöyle tekrardan bir yazayım. Organik bileşik, organik besin aynı şey. Bunu mesela oksijen varlığında parçalıyoruz. Hop, karbondioksit, su ve tabii ki asıl kahramanımız ATP oluşuyor.
B.
Ama hem de bir şey söyleyeyim mi? Bak şuraya rakamlarını da yazayım istersen. Mesela 6 tane karbondioksit, 6 tane su oluşuyor. Şu rakam net değil ama yaklaşık 38 tane de ATP oluşuyor. Şunu da yazalım, yazık olmasın. Bayağı bir ATP oluşuyor. Oksijensiz solunumu da hadi sana şurada göstereyim. Oksijensiz solunumun iki tane çeşidi var. Şöyle yapıyorum. Birinci çeşidi etil alkol fermentasyonu. Bak şimdilik şuna fermentasyon diyorum. Aslında tam olarak aynı şey değil ama farkını şimdilik bilmesen de olur. Fermentasyonun iki çeşidi var. Etil alkol fermentasyonu, diğeri ise laktik asit fermentasyonu. Sen şimdilik bu ikisine kabaca oksijensiz solunum de. Şimdi hocacığım bu nedir, bu nedir? Bak şununla ortak özelliklerini sana bir söyleyeyim. Bir kere her ikisinde de organik bileşik parçalanır. Tamam mı? Yani organik bileşiğimi hemen yazayım o zaman şuraya. Etil alkolün ikisini yazıyorum. Glikoz veya organik diyelim buraya da. Organik bileşik. Parçaladım ben bunu. Bak bu defa oksijen yazmadım. Dikkat ettin mi? Şurada yazmıştık ama burada oksijen yazmadım. Organik bileşiği ne yapıyoruz? İki tane etil alkol, kısaca yazıyorum sığmaz diye. Artı karbondioksit artı ne yazacağım tahmin et. Asıl başrol oyuncusu.
ATP.
Sen söyle. Evet. Tek amacımız bu. Ay sığdıramadım. Anladın mı sen burayı?
Anladım.
ATP. Tamamdır. Şimdi bak yine organik bileşik var. Yine organik bileşik var. Özelliklerini sana söylüyorum. Organik bileşik mesela burada ATP oluşturmuş. Burada da ATP oluşturmuş. Zaten amacımız bu. Peki şimdi sıra geldi laktik asit fermentasyonuna. Bak bunda da aynı şeyi yapacağım. Yine organik bileşik yazdım. Organik bileşik. Bunda da laktik asit oluşacak.
Laktik asit oluşacak. Artı başrol oyuncusunu söyle gitsin.
ATP.
ATP. Şimdi diyeceksin ki hocacığım bunlardaki ATP ile bundaki ATP aynı mı? Verim olarak aynı mı? Hayır değil. Bak burada 38 ATP. Buradaki ATP sayısı yaklaşık 2 ATP.
Aa.
Şuradakiler ikişer ATP. Evet, buradaki 38 ATP. Neden biliyor musun? Bak o nedeni de söyleyeyim gitsin. Çünkü oksijenli solunum yaparken şu bak, şu da bir glikoz, şu da bir glikoz, şu da bir glikoz. Yani giren aynı. Ama oksijenli solunumda bir glikoz bak paramparça oluyor. 6 karbondioksit, 6 su, yani 12 tane parça çıkıyor. Paramparça oluyor. Yani bu organik bileşiğin içerisindeki o kimyasal bağlar var ya, o bağları daha çok parçalıyor. İşte zaten enerji de oradan geliyor. Bunun içerisindeki bağlardan geliyor. 38 ATP oluşuyor. Ama şurada yani toplasan birkaç kere parçalıyor. Bu yüzden daha az kimyasal bağ parçalandığı için daha az ATP oluşuyor. Anladın mı demek istediğimi? Bir şeyi un ufak ettiğin zaman onun veriminden, onun ATP'sinden daha çok faydalanmış oluyorsun. Evet.